Şimdi iki bin yirmi dört A Y T'de çıkmış olan yirmi altıncı soruya bakıyoruz. Ne sorusu? Yine integral, integral sorusu. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları vermiş bize. birden ikiye f'in türevinde üç x dx dörtmüş. Yani birden ikiye f'in türevinde üç x çarpı dx dört imiş. Şimdi bu ne demek? Türev integrali götürdüğünden bu nasıl çıkar arkadaşlar? F üç x bir ile iki arasında. Çünkü türevi var. Neye eşitmiş? dörde eşitmiş. Yani buradan x yerine iki yazalım. F altı, x yerine bir yazalım. F üç cevabı neymiş? dörtmüş. Şimdi birinci eşitsizliği yaptık. İkinciye geçelim. F iki x dx gx artı c olduğuna göre diyor bize. F üç beş değerini vermiş. Gelelim. F üçümüz beşmiş. O zaman F altımız ne olur? dokuz olur. Şimdi ikinci eşitsizliğe geçersek integral f iki x çarpı dx neye eşitmiş? Gx artı üçe eşitmiş. Ay, c'ye eşitmiş pardon. C'ye eşitmiş. Şimdi bize neyi soruyor soruyor? G'nin türevinde üç diyor. Şimdi bunların karşılıklı olarak türevlerini alırsak eğer, yani integral f'in türevinde iki x çarpı dx g'nin türevinde x elde ederiz. Şimdi g'nin türevinde neyi soruyor bize? üçü soruyor. Yani türev integrali götürdü. F iki x kaldı. Neye eşit oldu f iki x? G'nin türevinde x'e eşit oldu. Şimdi neyi soruyor bize? G'nin türevinde üç soruyor. X yerine üç yazarsak f altı neye eşit olmuş? G'nin türevinde üç. üçe eşit oluyormuş. F altımızı ne bulduyduk? dokuz bulduyduk. Dolayısıyla G'nin türevinde üç dokuza eşit olur.